Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı, nohutlu yeşil fasulye tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle iki tane soğanımı yemeklik olarak doğradım. Tencereme aldım. Ocağımı yakıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Soğanını bol doğradım arkadaşlar. Yeşil fasulye bol soğanlı çok lezzetli oluyor. Soğanlarım yumuşayana kadar kavuruyorum. iki diş sarımsak doğruyorum. Soğanlarımı yumuşayana kadar kavurduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçamı kavurduktan sonra ayıklayıp yıkamış olduğum fasulyemi ekliyorum. Ben tam bir kilo fasulye kullanıyorum arkadaşlar. Kişi sayınıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Şöyle dört tane orta boy domatesin kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Onu da ilave ediyorum. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Şöyle öncelikle bir çay bardağı sıcak su ekliyorum ve ara ara karıştırarak fasulyenin rengi dönene kadar kavuruyorum. Fasulyemin rengi dönene kadar kavurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi döndü. Silme bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Suyunu ilave ediyorum. Tam üç su bardağı sıcak su ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Nohutlu çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınızla ve sosyal medyada da paylaşırsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımı da en kısığa alıyorum. Kısık ateşte fasulyem yumuşayana kadar pişiriyorum. Fasulyem yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Şimdi nohutunu ekleyeceğim. iki su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Benim nohutum bayağı bir çok pişmiş arkadaşlar. O yüzden en son ekliyorum. Sizinki biraz hafiften çığlıysa önceden ekleyebilirsiniz fasulye ile birlikte. Buzluğa haşlayıp koyuyorum. Böyle çıkartıp kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Şöyle nohutları kattıktan sonra da iyice bir karıştırıyorum.
beş dakikada nohutla birlikte pişirip ocağımı kapatıyorum. Yemeğimi on dakika dinlendirdikten sonra servise geçiyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı, nohutlu yeşil fasulyem servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntüsünden de her halinden ne kadar lezzetli olduğu belli. Şöyle de sizlere yakından bir göstereyim. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.